Emir Hazar, Paw Patrol'lerini dizmişsin anneciğim.
Evet.
Bunlar göreve hazır bir şekilde bekliyorlar galiba.
Evet.
Şöyle bakalım hangi Paw Patrol'ler bunlar? Hepsini bize söyler misin?
Şimdi adını söyleyeceğim.
Hadi söyle.
Bu Chase, bu da Rocky, bu da Sky, bu da Marshall, bu da Rubble, bu da Zuma.
Chase. Evet. Bütün Paw Patrol'lerimiz burada mı anneciğim? Peki bunlar hangi görevlere gidecek?
Ayıcıkları kurtarmak. Evet.
Ayıcıkları mı kurtarmaya gidiyorlar?
Evet.
Evet, ilk Sky çıkmış. Bakalım şimdi Sky nasıl kurtaracak? Evet. Sky ne yapıyor anneciğim? Uçuyor mu Sky?
Sky düştü.
Sky düştü. Evet, çünkü sen dikkatli uçurmadın onu. Kanatlarını da açmadın.
Kanatlarını açtım ama.
Nerede açtın anneciğim?
Şimdi bak böyle düştü.
Nasıl düştüler peki? Tamam, o zaman başka bir Paw Patrol alalım. Nerede bu Paw Patrol'ler?
Hayır anne. Anne. Sky ondan daha güçlü ve onu uçabiliyor.
Efendim oğlum. Uçabiliyor. Ama burada yerde de bir tane ayıcığımız var. Sadece Sky'da olmaz ki. Bak burada bir sürü Paw Patrol'lerimiz var. Onlardan biriyle de devam edebiliriz.
Baba, anne, bunu takabilir misin?
Efendim.
Sadece Sky kurtaracak onları.
Tamam, ver takalım. Sadece Sky nasıl kurtaracak ama bunları anneciğim? Şöyle takalım bakalım.
Şimdi uçuyor uçuyor ve düştü.
Taktım. Paw Patrol, sana ihtiyacımız var. Ayıcığımız mahsur kalmış. Hemen Ryder bize Paw Patrol'leri gönderir misin?
Tamam. Evet, onun için Marshall gelecek.
Evet, hadi Marshall gelsin o zaman. Evet, şimdi Marshall geliyor. Ayıcığımızı kurtarabilecek mi bakalım? Ayıcığımız mahsur kalmış. Paw Patrol iş başında. Evet, Marshall geliyor. Onu şimdi kurtarabilecek mi acaba? Tek başına geliyor. Diğer Paw Patrol'ler gelmemiş. Acaba kurtarabilecek mi?
Hayır, kurtaramadı.
Kurtaramaz mı Marshall?
Ama bir planı var.
Bir planı mı var Marshall'ın? O zaman diğer Paw Patrol'leri çağırsın Marshall. Onlarla birlikte daha iyi olur.
Zuma.
Evet, Zuma geliyor. Bakalım Zuma Marshall'la birlikte kurtarabilecek mi ayıcığı? Çok merak ediyorum.
Zuma tırmanabilecek mi orayı?
Zuma tırmanabilir mi ki? Baksana ayıcık burada kalmış. Burada kutup ayımız da var.
Bak. Bak, Zuma tırmandı ve çikolatayı kurtardı.
Çikolatayı kurtardı. Tamam, o zaman daha iki tane daha ayıcığımız var burada. Bunlar da mahsur kalmışlar.
Tamam. Onun için Rubble gelecek.
Evet, Rubble geliyor. Bakalım Rubble kurtarabilecek mi? Ama hiç zannetmiyorum Rubble'ın kurtarabileceğini, biliyor musun?
Çünkü o deliyor, duvarları deliyor, o şekilde kurtarıyor ama hadi denesin bir bakalım. Nasıl kurtaracak anneciğim?
Gelerek.
Delerek nasıl kurtarabilir ki ama o çok yukarıda. Olmadı mı?
Olmadı. Abi planı var.
Aa, bu Paw Patrol de olmamış. Ne planı anneciğim? Ne olmuş biliyor musun Emir Hazar?
Bilmiyorum.
İnanamazsın, bir tane ayıcık kaçmış. Bu ayıcığı da nasıl kurtaracağız bilmiyorum. O yüzden ben de sana geldim ki Paw Patrol'ler göreve hazır mı acaba?
O da evet. O yüzden Marshall onun için uygun.
Marshall uygun mu? O zaman Marshall hadi bakalım göreve. Kurtarabilecek mi ayıcığı acaba? Çok merak ediyorum. Bu çok minnoş bir ayıcıktı. Ah, nerede?
Ay kurtaramadı.
Hii, kurtaramadı mı?
Sky onun için daha uygun.
Sky onun için daha mı uygun? O zaman anneciğim hadi Sky'ı almaya gidelim. Nerede bu Sky? Evet, Sky buradaymış. Şimdi Sky nerede anneciğim? Göremiyorum Sky'ı. Evet, Sky uçuyor. Şimdi Sky onu kurtaracak. Hadi bakalım Sky ayıcığı halatıyla kurtarabilir mi acaba anneciğim?
Hadi arkama bin.
Hadi bakalım. Evet, Emir Hazar kurtardı ayıcığını Paw Patrol'le. Marshall geldi ama tek başına kurtaramadı. O da Sky'la birlikte kurtardı. Evet, Sky görevini başarıyla tamamladı mı anneciğim?
Evet ama Marshall tek başaramadı.
Evet.
Anne daha çok yüksekler bunlar.
Efendim anneciğim. Evet, şimdi ama bir şey daha var Emir Hazar.
Onun
Bizim daha bir kutup ayısı daha kurtarmamız gerekiyor. Bir kutup ayımız daha var.
ama
Onun için hangi Paw Patrol görevi hazır acaba?
Sky.
Sky mı? Onun için bence bir Marshall'ı mı denesek acaba yoksa Sky mı?
Ama Sky'ı deneyeceğiz anne.
Sky mı olur diyorsun? Hadi o zaman anneciğim, o zaman Sky'ı bir takamadın mı?
Hı hı. Takamadım.
Ver takalım, takalım, koy yere. Bunlar çıkabiliyor böyle çocuklar. Ver anneciğim bunu. Şimdi şöyle takacağız oğlum.
Evet anne.
Ha.
Böyle böyle delikler var. Bunun içinden geçirip onlar takılıyor.
Evet, takılıyor çünkü düşmesin diye, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Peki sen başka hangi Paw Patrol'lerini göreve hazırlayacaksın oğlum?
Bu test, bu Lucky, bu Zuma, bu da Rubble.
Hepsi göreve hazır mı onların? Seni mi bekliyorlar görevlerini almak için? Hı?
Bilirimi almadı. Anne, Marshall biraz uykusu gelmiş uyuyor.
Efendim anneciğim. Marshall orada uyusun mu? O görevini tamamladı çünkü, değil mi?
Hı hı.
Evet, Sky göreve hazır anneciğim. Sky'ı göreve götürebilirsin şimdi. Evet, şimdi Paw Patrol göreve gidiyor. Evet, uçuyor Paw Patrol. Hadi bakalım onu kurtarabilecek mi Emir Hazar? Hadi bakalım anneciğim. Evet, uçtu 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 uçtu.
Evet, şimdi Sky göreve gidiyor. Hadi bakalım. Hadi kurtarsın. Kurtarabilecek mi kutup ayısını acaba? Evet, halatını uzat anneciğim. Kutup ayısını kurtaracak, kutup ayısını. Aa, Çikolatayı da kurtarmış. Çikolata da orada mı kalmış Emir Hazar?
Sky düşebiliyor yani.
Evet, düşebiliyor anneciğim.
Evet, çünkü onların elleri olduğu için hep düşebiliyor.
Evet, o zaman sen şimdi Çikolatayı nereye götüreceksin? Diğer ayıcığın yanına götürelim. Onu da kurtardın madem. Kutup ayısı için başka bir tane Paw Patrol göreve gelsin. Hadi bakalım.
Hayır, yine Sky gelecek, onun uygunu Sky uçmasıdır.
Tamam, önce diğer Paw Patrol'lere de bakalım. Onu da uçuracağız değil mi anneciğim? Evet, diğer Paw Patrol'ler de göreve hazır bir şekilde. Bakar mısın Emir Hazar? Hepsi burada sırayla beklemiş.
Önce Rubble gidiyor.
Rubble gidiyor şimdi. Evet, yavaş yavaş Rubble kurtarmaya gidiyor. Bakalım kurtarabilecek mi? Evet, Rubble göreve geldi.
Delici.
Operasyona bakalım. Nasıl yapacak? Aa, deliyor mu orayı Emir Hazar? Ama nasıl olacak ki? Kutup ayısı düşecek sonra onu delersen. Başka bir Paw Patrol mu getirsek göreve acaba?
Olur anne.
Sanki tek başına Rubble olmadı.
O zaman onun için Sky uygun.
Tamam, Sky'ı o zaman al hemen. Al anneciğim.
Takamadım işte.
Tamam, üzerine oturttur oğlum.
Aa, çıktı yine.
Tamam, üzerine oturttur. Bir şey olmaz.
Tutamıyorum.
Neden oturtamıyorsun?
Çünkü çıkıyor üstünde.
Hı. Koy bakalım onu. Koy. Heh.
Bak düştü işte.
Bak şöyle yaparsak daha iyi olur. Gördün mü? Heh. Evet, şimdi Sky göreve hazır.
Şimdi Sky uçma.
Hadi bakalım.
Sky uygun bir şekilde uçup gidiyor.
Evet, uçup gidiyor. Şimdi kutup ayısını kurtaracak burada. Mahsur kalmış bu ayıcık burada. Hadi kurtar anneciğim onu.
Hadi.
Evet, Sky onu kurtardı. Şimdi aşağıya indiriyor Paw Patrol'lerin yanına.
Sky atladı.
Hadi bakalım anneciğim, diğerlerinin yanına getir onu. Evet, Paw Patrol görevini başarıyla tamamladı mı? Evet, çok güzel anneciğim. Şimdi o zaman biraz...
Sky'ın uykusu gelmiş. Bir sürü bebeklerin uykusu gelmiş.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Chase, neydi onun için anneciğim?
Çiz.
Chase, Rocky, Zuma.
Ve
O zaman şurada, aa bak burada topları varmış. O zaman biraz eğlensinler, top oynasınlar. Olmaz mı? Hadi o zaman dur. Dur. Ben de şöyle Marshall'ı alayım. Hadi bakalım köpekçikler, birazcık top oynayalım.
zaten diğer köpekçiklerin oyunu gelmiş. Hadi onları da yok yok.
Uykusu mu gelmiş?
O da oynamak istemişler.
O zaman hadi gel böyle. Gel böyle. Gel böyle.
Gel.
Evet, şimdi.
Hadi Sky
Şimdi biraz Paw Patrol'le top oynayalım. Hadi bakalım köpekçikler. Getir anneciğim, bir tanesi, iki tanesini al. İki tanesini al. Evet, bu Marshall.
Hey! Marshall bak şapkam çıkıp duruyor işte.
Evet, tak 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 şapkasını. Evet, hadi tak bakalım. Hı.
Bak burnuma ne oldu?
Ben size gol attım, gördünüz mü?
Burnum beyaz oldu.
Burnum beyaz mı oldu? Neden burnum beyaz oldu acaba?
Bilemiyorum.
Chase, Rubble. Top oynamaya hazır mısınız?
Evet.
Biraz top oynayalım, eğlenelim değil mi? Bugün çok görev tamamladık. Birazcık da eğlenelim. Evet, sana attım Rubble.
Hey Marshall.
Efendim?
Zuma ve Sky oynamıyor hiç.
Zuma ve Sky çünkü yorulmuşlar. Onlar oynamayacaklarmış. Biz oynayalım eğer isterlerse. Sonra onlar da gelir.
Hadi gol yapalım. Dur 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 durma.
Hadi bakalım.
Dur dur dur. Gol.
Aa, bana gol attı Rubble. Şimdi ben de ona gol atacağım. Evet, böyle yavaş yavaş ilerliyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum. Rubble da burada kalede. Chase de orada bekliyor. Şimdi ben onlara gol atacağım. Aa, atamadım. Aa, gol attı bana.
Sana da gol.
Çok güzel oldu değil mi anneciğim?
Ama top kayının altına gitti Marshall.
Evet, Marshall attı gitti. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.